Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika, evet ben de çok iyiyim. Sabah jimnastiğimi yaptım. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Siz sadece biz program başlarken mi yani ellerinizi yıkıyorsunuz yoksa... Aa, tabii hep yıkıyorsunuz, işte bu, harikasınız. Ama şimdi bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle... Evet tabii onlar için de ellerimizi yıkayalım. Hadi bakalım. Evet, açtık, ellerimizi ıslattık. Geri kapattık. Evet, şöyle ellerimizi bir güzel sabunladık. Köpürttük bir elimizin üzerinden. Sonra aynı şekilde diğer elimizin. Sonra baş parmağımızı. Aynı şekilde diğer baş parmağımızı. Sonra parmak uçlarımızı bir güzel yıkadık. Oo, şöyle avuç içlerimizle. Oh. Tamam, musluğumuzu açtık. Bir güzel köpürttük elimizi. Oo, aktı şimdi sabunlar. Kapattık. Ellerimizi kuruladık. Herkes ellerini yıkamayı öğrendiyse oyunumuza hazırız. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Artık ellerimi yıkamaktan o kadar keyif almaya başladım ki canım sıkıldıkça gidip ellerimi yıkıyorum. Evet tabii, hem köpüklü köpüklü böyle bir güzel suyla oynuyorum, hem de tertemiz olduğumu hissediyorum gerçekten. Neyse tamam, evet, kuralları yerine getirdiğimize göre hep birlikte oyun oynamaya da hazırız demektir bu ve öğretmenimizi çağırabiliriz. Hadi bakalım. Merhaba öğretmenim.
Merhaba Sarı.
Nasılsınız öğretmenim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim öğretmenim.
Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Ne oynayacağız öğretmenim bugün?
Bugün o güzel temiz ellerimizi çok kullanacağımız bir oyun oynayacağız.
Tamam, ne yapacağız öğretmenim?
Hayali fırça dansı yapacağız.
Hayali fırça dansı mı? O ne demek öğretmenim?
Evet. Bazı çocuklar, genelde bütün çocuklar resim yapmayı çok sever. Ama ben de dedim ki her çocuğun evinde fırça olmayabilir. O yüzden biz kollarımızı, bacaklarımızı, hatta kafamızı bile fırça yerine koyup buna çok güzel resimler yapabiliriz diye düşündüm.
Harika öğretmenim. Her şeyi de çizebiliriz o zaman.
Her şeyi çizebiliriz.
Yaşasın, harika. Hadi başlayalım mı?
Öyle ama önce ne yapıyoruz her zamanki gibi?
Aa, ısınma hareketlerimiz.
Isınma hareketlerimizi yapıyoruz.
Tamam, hadi bakalım öğretmenim.
Hadi bakalım.
Isınma hareketlerimizi yapalım.
İlk hareketimizi hatırlıyor musun?
Evet öğretmenim.
Nasıl yapıyorduk?
İlk önce başımızı yana yatırıyoruz böyle.
Evet, yatırıyorduk ve kaça kadar sayıyorduk?
Evet, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi sola doğru yatırıp 1, 2, 3, 4, 5.
Diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5.
Sonra
Sonra kollarımızı öğretmenim.
evet, sağ kolumuzu 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
Çok güzel.
Sonra diğeri.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bacakları geçti.
Evet, şimdi bacaklar.
Hadi bakalım.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sol.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Bileklerimizi çevireceğiz.
Evet, bileklere geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sol bilek.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. İşte hazırız.
Yaşasın öğretmenim. Evet. Şimdi ne resmi çizelim?
Bir doğa resmi çizmeye ne dersin?
Bir doğa resmi.
Evet, Hazırda bahar gelmişken böyle çok güzel yeşilliklerin olduğu bir doğa resmi çizelim.
Tamam öğretmenim. Evet. Tamam, harika öğretmenim.
Hadi bakalım. Önce kolumuzu fırça. Hazırla bakalım fırçanı.
Evet.
Nereden başlayalım ilk?
Evet. Arkadaşlar herkes kollarını hazırladı mı fırça şeklinde? Evet şöyle.
Şimdi ilk nereden başlayalım? Dağları çizelim mi?
Dağları çizelim öğretmenim.
Hadi bakalım şöyle.
Boyaya batırmadık ama öğretmenim.
Aa, haklısın. Hadi batıralım hemen.
Hadi batıralım.
Hangi renge batırıyorsun?
Hangi renge batırıyor ama kahverengi olsun
Tamam, kahverengi batırdık batırdık.
Batırdık batırdık.
Bakalım.
Evet.
Hop, bir daire, yarım daire. Şimdi tekrar bir yarım daire daha çizelim.
Oo.
Ama içini boyayacağız. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım öğretmenim. Oo, hep beraber.
Evet, çok güzel gidiyor.
Arkadaşlar siz de boyuyorsunuz değil mi dağlarınızın içini? Evet. Oo.
Benimki bitti. Her yerini boyadım.
Evet, ben de şuraları da kaldı öğretmenim. Tamam, evet, harika.
Hadi bakalım.
Tamam, öğretmenim bu fırçamız artık kahverengi oldu. Bunu kenara bırakalım.
Evet, onu bir bırakalım. Şimdi bacağımızdaki fırçayı kullanalım mı?
Kullanalım öğretmenim.
Hadi bakalım, batır boyaya. Ama ne yapacağız?
Batırdık. Ne yapalım öğretmenim? Göl yapalım önüne.
Tamam, göl yapalım. Batır, batır bakalım.
Batırdık, mavi bu, evet.
Evet.
Hemen önüne göl yapıyoruz öğretmenim.
Evet, çiziyoruz gölü.
Evet, çok güzel.
Benimki yuvarlak bir göl, o yüzden böyle daire daire yapıyorum.
Evet, benimki komple alt tarafını böyle masmavi kaplayan bir göl öğretmenim.
Evet, seninki daha mavili olacak.
Evet.
Evet, bu da bitti.
Oh, bitti öğretmenim benimki. Evet, şimdi öğretmenim ben bir tane ağaç çizmek istiyorum. Yine kahverengiyle.
Tamam, batıralım kahverengi fırçamızı.
Tamam, batırdım kahverengiye. Evet, şuraya yalnız bir ağaç çiziyorum öğretmenim şimdi.
Çizelim. Evet.
Evet, çizdim.
Çizdik. Gövdesini boyayalım.
Tamam. Tek kalsın ama bu ağaç öğretmenim.
Tamam, tek kalsın.
Tamam. Şimdi onu bir güzel de yeşile batırıyorum diğer fırçamla.
Evet.
Evet, böyle çok güzel.
Harika.
Evet. O ağacımızı çizdik.
İçinde boyayacağım ben.
Tamam, güzel.
Evet.
Tamam öğretmenim, arka tarafına da kocaman bir güneş çizelim mi?
Güneş yapalım ama güneşi de kafamızla boyayalım mı? Hadi bakalım, batır boyaya kafanı.
Boyayalım öğretmenim. Tamam, batırdık kafaya.
Hangi renge batırıyoruz?
Sarı.
Evet, hadi bakalım bir güneş çizelim ve içini boyayalım.
Tamam. Oo. Güneş. Evet, içini boyuyorum şimdi öğretmenim. Oo. Birazcık benim güneşim böyle bu taraflara böyle dağa doğru da ağaçlara doğru da böyle ışık saçıyor öğretmenim.
Işık mı saçıyor? Çok güzel oldu.
Göle de hatta bakın bu tarafa göle birazcık da böyle Oo, pırıl pırıl uyuyor öğretmenim.
Evet, çok güzel oldu.
Ha, evet, tamam öğretmenim.
Son olarak bulutları çizelim.
Evet, bulutları çizelim.
Hadi bakalım.
O zaman birazcık siyaha batıralım, birazcık da beyaza batıralım, bulut çizelim.
Evet, gri bulutlar yapalım aynen.
O yüzden ben dirseğimle, evet, şöyle bulutlarımı...
Aa, çok güzel bak, dirseğimizden de yapabiliriz.
Öğretmenim koyun gibi oldu benim bulutlarım.
Evet, biraz koyuna benziyorlar zaten.
Evet, buraya da bir bulut.
İçinde dolduralım. Evet.
Oh.
Ben de bulutlarımı tamamladım.
Yaşasın.
Çok güzel oldular.
Evet öğretmenim, son bir kez de böyle ben bir tane kayık çizebilir miyim?
Tamam, hadi çiz bakalım.
Tamam, kahverengiye batırdım.
Hangi fırçayı kullanacaksın? Evet.
Evet, kahverengiyle ha, şöyle. Oo, buraya da.
Aa, çok güzel çizdin Sarı, harikasın.
Evet, ona bir de böyle öğretmenim bu tarafa doğru kürek, bir tane de böyle az bir şey görünecek bu tarafına kürek yaptım.
Çok güzel oldu.
Oo, çok güzel oldu öğretmenim. Burada güneş var, burada böyle göl geldi, burada yalnız bir ağaç var, burada bir tane kayık var, burada da iki tane dağ var öğretmenim.
Göl var, dağlar var. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde çok güzel bir doğa resmi çizebilirsiniz. Tabii ki bütün vücudunuzda, ama tabii ki vücudumuzu kullandığımız ve ellerimizi çok kullandığımız için resmimizi çizmeden önce de ve çizdikten sonra tabii ki boya olduğu için ellerimizi çok güzel bir şekilde yıkıyoruz.
Ellerimizi yıkıyoruz.
O ellerimizle de bizlere göz kulak olan ailelerimize ve tabii ki sağlık çalışanlarımıza kocaman alkışlar gönderiyoruz arkadaşlar.
Sağ ol.
Ama tabii öğretmenim ne yapıyoruz?
Ahtapot dansı en sevdiğimiz.
Ahtapot dansı. Hadi arkadaşlar hep beraber kalkın bakalım. Öğrendiniz tabii ki, siz de yapabilirsiniz. Hadi geçin bakalım televizyonun karşısına. Çok güzel bir şekilde ahtapot dansına başlıyoruz. Haydi.
Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım.